Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda locator'lardan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir öncekinde Playwright'ın kendi locator'larını öğrenmiştik. Şuradan görebilirsiniz. Şimdi de other locators'ları öğreneceğiz. Burada neler var? C S S'in ve XPath'in locator'ları var. Ayrıca siz yazılımcı arkadaştan rica edip data test I D ekletebilirsiniz. Onlarla alakalı locator'lar var. Gelin onlara başlayalım. Öncelikle sayfanızı açmanız, sayfanızda tam ekran haline getirmeniz gerekiyor. Locator'ları yazmaya başlamadan önce. Bu şekilde sayfanızı tam ekran yapabilirsiniz. Locate'lerimizi getir üzerinden alacağız. Page nokta navigate diyoruz. İçine U R L'imizi verdik. İlgili siteye gittik. İlk locate'imiz C S S matching by text. Text'te iki tane şekil var. Birincisi has text, ikincisi de sadece text. Sayfamıza gidelim. Burada giriş yap veya kayıt ol yazısının text'ini alacağız. Metni alalım. Sayfada kaç tane olduğuna bakalım. İki tane eşleşiyor. İkincisi farklı bir yere gidiyor. O yüzden bizim locate'imizi alır. Resmi sitesinden de inceleyelim yazılış şeklini. Şimdi iki farklı şekilde yazabiliyoruz bunu. Ama ilkinin yanlış olduğunu söylüyor. İki nokta üst üste has text. Buraya da metninizi verdiniz. Ama birçok elementle eşleşeceği için bunun yanlış olduğunu, buraya tag name'inizi sonrasında has text ve metnini vermenin daha doğru olduğunu söylüyor. Biz de o şekilde yapalım. Bizimkinin tag name'i H beş. O yüzden H beşi de yazalım. İlk tag name'i verdik. İki nokta üst üste has text. Yazılış şekli bu şekilde. Tag name iki nokta üst üste has text. İçine de metnimizi veriyoruz. Bunu da yazdıralım. Alıp almadığımızı kontrol edelim. Login nokta inner text şeklinde alabilirsiniz. Bu sizin sahip olduğunuz bütün giriş yap veya kayıt ol metinlerini getirir. İkincisinde text'i kullanıyoruz. Page nokta locator. Yine tag name'imizin ismi text, giriş yap veya kayıt ol. Burada ise daha katı bir şekilde arar. Sadece giriş yap veya kayıt ol yazısı, o yazının tamamı varsa gidip onu getirir. Yoksa getirmez. Yine konsola yazdıralım. İkinci locate alma şeklimiz elements matching one of the conditions. Burada arkadaşlar şurada koşulu gösteriyor bize. İki tane koşul vereceksiniz. Hangisi uyarsa ben onu bulup getireceğim diyor. Sayfasından da bakalım. Mesela has text olarak butonunuzun ismi login veya sign in olabilir. Hangisi varsa bunlardan birinin locate'ini bana getir diyor. Biz de telefon numarası ile devam eti yazabiliriz. Şimdi metni buradan bu şekilde aldık. D O M'un içine de girelim. Burada da button'ın ismi login button olarak veriliyor. İkisini de vererek hangisi uyarsa bana onu getir diyebiliriz. Yazılış şekli bir öncekinin aynısı hemen hemen. Yine tag name'imizi veriyoruz. Has text dedik. Tam burada virgül koyup aynı işlemi bir daha yapacağız. Bunu da konsola yazdıralım.
Bir sonraki locate alma şeklimiz, eğer indeksli bir durum varsa onu C S S'te nasıl locate edebiliriz? Yine kendi sitesinden bakalım. Örneğin by text'ini yazdınız. Birden fazla locate ile eşleşiyor. Üçüncüsüne tıklamak istiyorsunuz. Buraya üç yazıyorsunuz. Sonra gidiyor o indeksi buluyor. Giriş yapı deneyebiliriz. Metnimizi aldık. üç tane çıktığı göründü. Benimki birincisi. Aynı şekilde birincisinin locate'ini yazacağım. Locate'imizi bu şekilde aldık. N T H match text giriş yap. Benimkisi birinci. O yüzden bir şeklinde yazdım. Konsola yazdırıyorum. Burada butona tıklama işlemi yapacağım. Login button nokta click dedim. Şimdi data test I D'den yararlanalım. Giriş yap butonuna tıkladım. Telefon numarası kısmının locate'ini alacağım. Burada data test I D'miz input ama input yazdığımda tabi birden fazla alan çıkıyor. O yüzden şöyle bir şey yaptım. Şimdi bu bir modal. Açılan bu şekildeki pencerelere modal ismini veriliyor. Data test I D modal'ı aldım. Modal'ın altından da input'a indim. O zaman indiğimizde teke düşüyor. Bunun teke düştüğünü kontrol etmeniz gerekir. Şimdi data test I D'lerden yararlanarak locate'imizi yazalım. Data test I D eşittir modal yazdık. Nokta. Bir daha locator diyoruz. İkincisine de data test I D input dedik. Son olarak da xpath'li bir locator alalım. Telefon numarası ile devam et. Bunu alabiliriz. Tag name'imiz button, type, submit. Bu üçlüden yararlanabiliriz. Arkadaşlar iki tane çıktı. Bunu index ile teke düşürüyoruz. Bizimkisi ikincisi. Burada tag name button'ı aldık. Attribute olarak type'ı, value olarak da submit'i aldık. İkinci indeksten de kendi locate'imize ulaştık. Şu şekilde görebilirsiniz. Yine konsola yazdıralım. Son olarak sayfamızı, tarayıcımızı ve framework'ümüzü kapatalım. Selenium'da çektiğim C S S ve XPath videosundan da yararlanabilirsiniz. Locate alma şekillerinde farklılık yok. Playwright bu locate alma şekillerini tavsiye etmiyor. Kendi built-in locator'ları var. Onları kullanmamızı tavsiye ediyor. Şimdi çalıştıralım. Aldığımız locate'lerin doğruluğundan emin olalım. Sayfamız açıldı. Giriş yap yazısı ve numaranın locate'ini aldı. Butona tıkladı. Sonrasında da sayfayı kapattı. altı tane locate almıştık. Birincisi has text, ikincisi text ile. Burada kendi metinleri olduğu için yazdırdı. Continue button'ı aldık. Sonra login button'ı aldık. Index'ten yararlanarak. Beşincisinde data test I D'den yararlandık. Son olarak da XPath'i kullandık. XPath ve C S S'te locate alma şekilleri bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkürler.